Yangliuqing ahşap baskı tablolar Çin'de yılbaşı dekorasyonunun en popüler formlarından biri sayılıyor. Bu geleneğin genç temsilcileri kış olimpiyatları temalı ahşap baskı tablolar yarattı. WANG YAN, bu tabloyu yaparken motifi hafifçe değiştirirken geleneksel önemli unsurları korudum. Bu tabloya bazı kış olimpiyat unsurları ekledim, dedi. GAO YAN, çalışmalarımda Yangliuqing ahşap baskı tabloların geleneksel formunun ötesine geçerek insanların buz ve kar sporlarına olan tutkularını yansıtan snowboard, Alp disiplini kayak ve curling gibi kış sporları gibi unsurları uyguluyorum, dedi. ZHANG KAI, Yangliuqing ahşap baskı tablo temsilcileri de olarak Kış Olimpiyatları boyunca olimpiyat ruhunu yansıtacak yeni eserler yaratmayı ve dünyanın dört bir yanından gelen konukları ağırlamayı umut ediyoruz, dedi. Çin'de uçurtma yapımı geleneksel bir halk el sanatı. Tianjin'in Wei uçurtmaları iki bin sekiz yılında ulusal somut olmayan kültürel miras listesine alındı. Wei Guochu, olimpiyat unsurlarını uçurtma yapımına entegre etmek istiyoruz. Geleneksel tekniklerle karo şeklinde uçurtmalar yaptık. Her bir uçurtma sadece on gram ağırlığında, dedi.